yedinci Sınıf Matematik Ders Kitabı Cevapları. Sayfa on dokuz Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. yedinci Sınıf Matematik Ders Kitabı Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları sayfa on dokuz sıra sizde bir. Aşağıda verilen işlemleri yapınız. A. on yedi, yedi. B. yirmi beş, on. C. kırk beş, on altı. Ç. kırk dokuz, elli altı. D. elli altı, yirmi beş, kırk altı. E. doksan sekiz, yetmiş altı, yetmiş iki, iki, iki basamaklı rakamları farklı en küçük pozitif tek tam sayı, iki basamaklı en küçük negatif çift tam sayıdan kaç fazladır? üç. Pilotluk eğitimi alan Gökçe, eğitim uçağı ile yerden bin beş yüz metre yükselmiş, dalgıçlık eğitimi alan Halil ise otuz beş metre derinliğe dalış yapmıştır. Gökçe, Halil'in bulunduğu konumdan kaç metre yüksektedir? Dördüncü Zeynep ile Rukiye aynı noktadan zıt yönlere doğru yürümeye başlamışlar. Zeynep üç yüz altmış metre, Rukiye ise bin dört yüz kırk metre yürümüştür. Son durumda Zeynep ile Rukiye arasındaki uzaklık kaç metredir? beş. Bir şirketin üçüncü katındaki çay ocağını işleten Salih Bey, çay ocağının dört kat yukarısında bulunan Hayriye Hanım'a çay götürür. Daha sonra bir önceki günden kalan boş bardakları toplamak için iki kat daha çıkan Salih Bey son durumda binanın kaçıncı katında bulunmaktadır? altı. Aşağıdaki yönergeleri izleyerek A B işleminin sonucunu bulunuz. yedi. Aşağıdaki işlemlerin hangisinin sonucu diğerlerinden farklıdır? Bulunuz. A. sekiz, üç. B. on beş, dört. C. sekiz, on dokuz. Ç. dört, on dört. Cevap. yedinci Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Matematik Ders Kitabı sayfa on dokuz ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.